Galatasaray yeni sezon hazırlıkları kapsamında ikinci hazırlık maçını birinci Lig ekibi Ümraniyespor ile yapıyor. Galatasaray golü erken buldu. Galatasaray bir ila sıfır Ümraniyespor altı, Radamel Falcao karşılaşmada ilk yarı oynanıyor. İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Galatasaray, Ümraniyespor karşısında şu on bir ile çıktı. Fatih, Şener, Marcao, Luyindama, Saracchi, Donk, Taylan, Arda, Belhanda, Falcao, Dian. Galatasaray ile Ümraniyespor Florya Metin Oktay tesislerinde karşılaşıyor. Mücadelenin bir yayıncısı bulunmuyor. Galatasaray, ilk hazırlık maçında kazanmıştı. Galatasaray, bir önceki hazırlık maçında T F F birinci Lig takımlarından İstanbulspor'u bir ila sıfır mağlup etmişti. Sarı kırmızılı takımın tek golünü Mbaye Diagne atmıştı. Lütfen böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beni destekleyebilir ve videomu sevdiyseniz like atabilirsiniz.